Selam Queen'lerim, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle beni desteklemek için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuza başlayalım. Bildiğiniz üzere Blackpink PUBG Mobile ile işbirliği yaptı. Ve PUBG Mobile şeyinde herkes kendi solosunu yaparken Jisoo bir çiçek eliyor. Bu çiçek de Flower'dan geliyor bence. Haydi o videoyu göstereyim.
오늘 하루도 내 머릿속은 오직 와요 you. Can't get you out of my head. 밤새 비워낸 병의 색은 blue. Yeah. 넌 도대체 몇 번을 내 맘 가져다 버린 건지 몰라. 생각에 귀찮은 쉬지 않고 달려가 밤새 못 자.
Evet arkadaşlar, anlatmak istediğim şey bu. Bildiğiniz üzere Jisoo buradan da bence vermiş bir ipucu. Yorumlarınızı bekliyorum. Bye.